Fırsatı var. Ve top ağlara mı gidiyor?
Aa!
Ve farkı bire indiriyorlar. Son dakikalar çok çekişmeli geçebilir.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, az önce Galatasaray Fenerbahçe maçıyla F C yirmi altının ilk maçını oynamıştık. Şimdi de Fenerbahçe Beşiktaş maçıyla F C yirmi altının ikinci maçını oynayacağız. İlk maçta Galatasaray'ın, e, atmosferini gördük, pankartlarını gördük. E, o maçı izlemek isterseniz de tekrar kanalımdan direkt görebilirsiniz. E, bu maçta da Fenerbahçe'nin atmosferine bakacağız. Fenerbahçe'nin, e, kadrolarına hızlıca bir bakacağız. Şimdi çok bir ayar değişikliği yapmayacağım. Direkt atmosfere, çünkü direkt maç, e, odaklı bir yayın oluyor bu. E, hemen bir takım yönetimine gidelim. Takım yönetiminde El Nesri, Talisca, Fred, Kerem solda, e, Ederson kalede, e, Eğribayat yetmiş beş yapmışlar. Aşağı doğru gidiyorum. Asensio seksen. Aslında Asensio'yu şöyle bir sağ kanada alalım. Oyunun, oyunun ileriki dakikalarında da, e, değişiklikler yaparız. Şimdi ben hemen maça odaklanmak istiyorum. E, maç öncesine geldik. Tamam, bunlar kalsın. Şimdi ikinci maç olduğu için ilk maçta, e, dünya klası olarak işaretlemiş beni. Maç koşulları rastgele demiş. Tamam, ya da yaz olsun. Özel olsun. Yaz yapalım. Akşam maçı olsun. Şöyle bir yirmi bir yapalım. Hava durumu da açık olsun. Tamam, varsayılan, var-, varsayılan olarak devam edelim. Ee, maçı başlatıyorum. <clears throat> Bakalım atmosfer nasıl?
Dev derbi için heyecan dorukta. Fenerbahçe ile Beşiktaş kozlarını paylaşacak.
Kendimi de artık küçülteyim.
İki kıtayı birleştiren ve boğazıyla eşsiz bir atmosfere sahip olan İstanbul'dan, Kadıköy'den hepinize merhaba değerli futbol severler.
Vay.
Bugün Fenerbahçe'nin evindeki mücadelesini takip edeceğiz. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, meslektaşım Ertem Şener de çok kıymetli yorumlarıyla aramızda olacak.
Pankart tam göremedim ya. Bir daha göstersin. Pankart.
Bugün heyecan dolu bir Süper Lig mücadelesi bizi bekliyor.
Fenerbahçe yıkılmaz. Çok güzel.
Fenerbahçe Beşiktaş'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. İki takımın da pozitif futbol oynadığı, heyecan dolu bir maç olmasını diliyorum.
Abi.
Herkese keyifli seyirler.
Spiker çok iyi ya. Spiker çok iyi. Kerem çok benzemiş bu arada. Talisca da çok benzemiş. Fenerbahçe'nin teknik direktörü pek benzememiş. Deplasman tribünü Beşiktaş.
Ve Fenerbahçe'nin ilk on birine geçiyoruz. Kalede Ederson, Fred ve Edson Alvarez orta sahanın merkezinde. İleri uçta Yusuf En-Nesyri var.
üç kişi söylüyor genelde. Yani bir önce, bir önceki maçta da üç tane isim söyledi. Bu maçta da üç isim söyledi. Ama şu ana kadar spikerler çok iyi. E, Beşiktaş'ı göstermedi.
Ve Beşiktaş'ın ilk on birine bakıyoruz.
Heh.
Kalede Mert Günok, Orkun Kökçü ve Wilfred Ndidi orta sahanın merkezinde. Bugün tek forvetle oynayacaklar.
Beşiktaş şu anda <laughs> inanıyor. Mert kalede. Bilerek geçmiyorum buraları. Yani normalde izlemiyoruz ama sonuçta ilk kez görüyoruz atmosferi falan. Ederson çok iyi olmuş. Kökçü bayağı benzemiş. Yani atmosfer çok iyi, spiker çok iyi. Ve başlıyoruz.
Ve maç başladı. İyi seyirler.
Şimdi bir önceki videomda da e, belirtmiştim. E, ben bu oyunu Xbox üzerinden oynuyorum.
Brown, Kerem Aktürkoğlu,
Xbox e, üzerinden oynamanızı da tavsiye ederim. Çok akıcı bir oyun oluyor Xbox üzerinden oynadığınız zaman.
Anderson Talisca. Fenerbahçe topu rakibe veriyor. Anderson Talisca. Fenerbahçe topu kaybetti.
Mesela Galatasaray maçında imleç kırmızıydı, şimdi mavi oldu.
Çerni.
Demek ki takımdan takıma göre değişiyor.
Gabriel Paulista.
Bu da güzel bir detay.
Devam edebilirse tehlike yaratabilir. Büyük bir özveriyle bu pası kesiyor.
Tam zamanında araya girdi. Tehlikeli bir hücum olabilirdi.
Mert Müldür.
İlk maçta da rakip takım sürekli paslaşıyordu. Zaten fragmanında da bu e, olay çok göze gözle gö-, yani göze gösterildi.
Çağlar Söyüncü.
Yani çok ön plana çıkarıldı.
Brown.
E, yine rakip takım sürekli paslaşıyor. Ve pas atmalar, işte paslaşmalar F C yirmi beşe göre bence çok daha iyi.
Fred. Edson Alvarez. Mert Müldür.
Futbolcuların bakın hemen hızlıca tepki vermeleri çok daha güzel.
Fred. Kerem Aktürkoğlu.
Ee, tabii online oyunlarda bakacağız.
Hücum bölgesinde sabırla pas yapıyorlar. Kerem Aktürkoğlu'ndan top kaybı geliyor.
Yani olmadı çünkü pas atacak kimseyi bulamadım.
Çerni. Çerni.
Bu arada merdivenlerden bir adam iniyor aşağıya.
Tammy Abraham.
Rashica.
Ah.
Beşiktaş köşe vuruşu kazandı. Kısa kullanıyor. Ceza sahasına doğru tehlikeli olabilecek bir orta. Ve bu şansı iyi değerlendiremediler. Anderson Talisca.
Geç kaldık.
Fenerbahçe topu kaptırdı.
El Nesri de geri çekilince top boşa gitti.
Lütfen dikkat.
Svensson.
Bir adet kimlik kartı bulunmuştur. Sahibinin kayıp eşya birimine başvurmasını rica ederiz.
Allah Allah.
Ve topu rakibe kaptırıyorlar. Önemli bir fırsattı.
Anonsu duydunuz mu?
Kritik bir hamle.
Kayıp eşya anonsu verdiler.
Tehlike büyüyebilirdi.
Aşırı detay ya. O ne öyle?
Rafa topu rakip ceza sahasına doğru taşıma gayretinde. Bu şutla eşitliği bozacak mı?
Abo.
Ve kaleci bu topu kurtarmayı başardı.
Ederson'un aşağı doğru gitmesine konsoldan işaretledim. Yani konsolu aşağı doğru, yani sağ tarafa doğru kurtarması gerektiğini ve X'e bastım o sırada Xbox koluna göre. Ve Ederson oraya doğru kolunu açtı. Demek ki
Derinlemesine bir köşe vuruşu.
o
Ve rakibini mutlak golle önlüyor.
Rakibinin her hareketini anlık takip etti ve nereye vuracağını anladı.
kaleciyi tam olarak nasıl yönlendireceğiz? Bakacağız ona. Ederson hakikaten çok ince yani şu sahne F C yirmi altının e, tanıtım fragmanında bile yoktu yani.
Yakına gönderiyor. İçeriye doğru ortasını gönderiyor. Kaleci pek zorlanmadı ve topu kontrol etti.
Abi ya. Abi El Nesri harbiden çok kötüsün be biraderim.
Ve bu pası keserek hücumu engelliyor.
Oyunda da mı kötüsün ya? Oyunda da kötüsün.
Şimdi takım arkadaşları yakınına geldi. Orkun Kökçü. Çok iyi bir zamanlama.
Ve şuna dikkat ettim. E, defans güzel tepki veriyor şu ana kadar toplara.
Edson Alvarez. Marco Asensio. Mert Müldür. Kerem Aktürkoğlu. Anderson Talisca. Fred. Edson Alvarez. Yusuf En-Nesyri. Fred. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor.
Ve tehlikeli topu engelledi.
Neden çoğalmıyor Fenerbahçe? Taktiği hakikaten çok kötü ya.
Son derece kritik bir müdahale yaptı. Tehlikeli olabilecek bu şuta geçit vermedi.
Basic taktik çok kötü ya. Yani şimdi taktikle sizi boğmayacağım. Direkt maç üzerinden çünkü e, yayın yapıyorum. Hani goller olsun.
Beşiktaş rakip alanda pozisyon yaratmak istiyor. Öne geçme şansı, kaleci kurtarıyor.
İlk maçım ilk maçta beş tane gol olmuştu. dört üç iki bitmişti maç.
Öne geçmek için iyi bir pozisyon hazırladılar ama bu kez kaleciye takıldılar.
Ve bu topu dışarı gönderiyor. Köşe vuruşu kullanılacak. Topu tam olarak uzaklaştıramadı. Bu topu istedikleri gibi kullanamadılar. Yerinde müdahale. Rakip yarı sahada topu sürüyor. Beraberliği bozmak için büyük şans.
Abi aşağıdakini atmıştım halbuki.
Fenerbahçe topu kaybetti. Çerni.
Sürekli online oynuyorum ben normalde. Bilgisayara karşı oynamak da bazen garip oluyor.
Aradan güzel bir pas gönderiyor. Rakibin büyük tehlikesini önlüyor. Yusuf En-Nesyri.
Çok iyi pas diyeceğim ama diyemedim.
Rashica. Orkun Kökçü. Rafa Silva. Ve maça bir dakikalık duraklama, kaleyi düşürebilir. Bu maçın ilk golünü atmaya çok yaklaştı ama iyi vuramadı.
Net bir pozisyona girdi ama bitiricilik konusunda sıkıntı yaşadı.
Skorboard'u küçük yapmalarının sebebi herhalde atmosferi daha çok çekmek.
Ve hakem ilk yarının son düdüğünü çaldı.
Çünkü çok düşük. Yani ilk yarı çok ortada geçti maç. Yani Fenerbahçe'nin taktiği hakikaten bence kötü. Galatasaray'ın hücum odaklı bir taktiği olduğu için gol atmamda e, daha güzel yollar vardı. Ama Fenerbahçe'de ileride çoğalamıyorum. Ama dediğim gibi ya da kısa bir takım yönetimi yapsak mı ya? Öyle yapalım. üç.
Tamam, kalsın şimdilik böyle. Bir de bu taktikle bir devam edelim. Oyunun ileriki dakikalarında da otomatik değişiklikler yaparız. Çok fazla vakit kaybetmek istemiyorum.
Golsüz berabere tamamlanan ilk yarının ardından mücadelenin ikinci yarısı başlıyor.
Bakalım beşli e, savunma ve üçlü forvet nasıl olacak?
Rafa Silva. Takım arkadaşları desteğe geldi. Kale önünde büyük tehlike.
Yine kaleci yönlendirdim yukarıya doğru bu arada.
Kaleci bu topa geçiş izni vermiyor.
Anlık olarak yukarıya doğru yönlendirdiğim için oraya doğru bir el kaldırma hareketi yapıyor.
Ve top dışarıda taç. Beşiktaş kullanacak. Rakip savunma gerçekten kritik bir hücumu keserek topu kazanıyor.
Çok açtık ayaktan.
Beşiktaş kanattan ilerleme fırsatı yakaladı. Rakibin baskısı artarken kalecisine dönüyor. Yusuf En-Nesyri. Kerem Aktürkoğlu. Şimdi paslaşarak baskıyı artırmak istiyorlar. Durum berabere. Gol, gol, gol!
İleride hemen çoğaldık yani taktiği değiştirdim.
Fenerbahçe kendi evinde ezeli rakibine karşı öne geçerek taraftarını coşturuyor.
Önceki taktikte ileride adam bulamıyordum.
Sarı lacivertli tribünler coşuyor.
Bu taktik şu an işe yaradı.
Santrayla maç tekrar başlıyor. Beşiktaş bir gol farkla yenik durumda. Orkun Kökçü. Şimdi karşısındaki rakibini geçiyor. Skor eşitlemek için şut şansı.
Abi şu defans olayını yapamadım şu anda.
Kaleciden muhteşem kurtarış.
Zaten bu oyunda da yani mükemmel oynuyorum demiyorum hiçbir zaman.
Beraberlik golünü engelliyor. Kısa mesafeli kullandı.
Standart bir F C FIFA oyuncusuyum.
Etkili bir orta gönderemedi.
Genellikle sezonları da birinci ya da ikinci sezonda bitiriyorum.
Mert Müldür. Havadan iyi düşündü.
Güzel pas. Oo, çok güzel döndü.
Topun gitmesine izin vermiyor.
Bu işte bu dönüş e, toptan önce e, yukarı doğru uyguladığım hareketten kaynaklı.
Rafa Silva.
Yani verdiğim yönden dolayı futbolcu topu aldığı anda ona göre bir hareket yapıyor ve çok yumuşak bir şekilde dönüş yapıyor.
Güzel yere gönderdi. Bu topu kurtardı.
Ederson'a gol atmak hakikaten zormuş bu arada.
Beşiktaş teknik direktöründen değişiklik hamlesi geliyor. Kısa bir top kullanmayı tercih etti.
Çağlar iyi aldı ama
İyi bir müdahaleyle topu kapıyor. Bir kez daha köşe gönderine gidiyorlar.
bir
Gerçekten çok kritik bir müdahaleydi. Bu onlara büyük bir moral verdi.
ne oluyor ya?
Birbirlerini tebrik ettiler ama Cengiz Ünder girdi bu arada.
Yakına göndermeyi tercih etti.
Bize niye çıkmadı acaba oyuncu değişikliği?
Topu ceza sahasındaki takım arkadaşlarına doğru ortalıyor. Topu yeterince uzağa gönderemedi.
Eyvah eyvah.
Bu şutu kurtarmayı başarıyor.
Yani hızlı oyuncu değişikliği niye yok?
Skora dengeyi getirmek için yüklenen Beşiktaş köşe vuruşu kullanacak. Kaleci bu şutu iyi takip ediyor. Marco Asensio. Marco Asensio.
Bir yandan geçelim dedik, geçemedik.
Fenerbahçe topu kontrol edemedi. Ve bu hamleyle top taca çıkıyor. Rashica bu topa müdahale ediyor ve kornere gönderiyor.
Heh. Tamam ya, değiştirelim.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği.
Oosterwolde girsin.
Fenerbahçe oyuncu değişikliğine karar verdi.
Bakalım.
dört numara Çağlar Söyüncü. Oyuna giren oyuncu yirmi dört numara Oosterwolde.
Anonslar da harika. Şu ana kadar F C yirmi altı benim gözümde çok güzel.
Ceza sahasına doğru
Şu ana kadar çok iyi bir puan verebilirim.
ve şimdi karşı hücum gelebilir.
Tabii bunlar sadece klasik maç. Yani online değil.
Fenerbahçe topu kaybetti.
Ultimate'e de bakmak lazım ki bakacağız.
Beşiktaş hücumda hareketleniyor. Beraberlik golü olabilir. Tehlikeyi önlüyor.
Tam bir Fenerbahçe şansı olabilirdi.
Beşiktaş teknik direktörü oyuncu değişikliği kararı verdi.
Bu sahneleri bilerek geçmiyorum.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği.
Anons geldi yine.
Çıkan oyuncu
Köşe vuruşunu içeriye doğru kullandı.
Anderson Talisca.
Etkili bir pas olabilir.
Giren oyuncu elli üç numara Szymański.
Şimdi kaleye vuruyor. En doğru yerde durdu ve topu tuttu. Hücumda desteğe gelen arkadaşları var. Havadan gönderdi ve şimdi tehlike yaratabilirler.
Offside ya.
Yardımcı hakemin uyarısıyla offside kararı geliyor.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu yirmi bir numara Marco Asensio.
Ve teknik direktör oyuncu değişikliğini gerekli görüyor.
Teknik direktör değişebileceği için herhalde iki teknik direktör isimlerini söylemiyor.
Oyuna dahil olan on yedi numara İrfan Can Kahveci.
Değişik bir bakış açısı olmuş bu arada. Güzel. Ama onun yerine giren oyuncunun gözünden görseydik ya.
Ndidi.
Beşiktaş son on beş dakikada topa daha hakim bir oyun çiziyor. Beraberlik golünü aradıkları bu dakikalarda bu şekilde.
Oo, çok güzel pas.
Şutunu çekerse büyük tehlike.
Abi bu Ederson ne böyle?
Kaleciden iyi bir kurtarış.
<laughs> Vallahi helal olsun. Herkes de zaten tebrik etti kendisini.
Ceza sahasındaki arkadaşlarını düşündü. Topu tehlikeli alanın dışına uzaklaştıramadı. Ve ceza sahasında kritik bir müdahale yapıyor. Ve şimdi karşı atağa çıkabilirler.
Ah be.
Ve bu karşı hücumdan sonuç alınamıyor.
Szymański dedim belki geçer ama.
Top kaybı.
Bak bak bak, o da aynısını yapıyor bak.
Arkadaşını koşu yoluna havadan gönderdi. Şimdi çok kritik bir noktada topla buluştu. Şimdi farkı kapatma şansı var. Kalesinde iyi yer tutuyor.
Ya Ederson şu anda herhalde ee, oyunun şey, bu maçın oyuncusu.
Müdahale geldi ve top dışarı çıktı. Taç kullanılacak.
Fenerbahçeli taraftarlar artık son düdüğü bekliyor ve şimdiden takımlarının galibiyetini kutlamaya başladılar.
Biraz erken ya, durun.
İrfan Can Kahveci bu pasta etkili olabilir. Ve top ağlarda gol! Son dakikalara girerken fark ikiye çıkıyor.
İşte teknik direktör.
Yeniden santra yapılıyor. Skor iki sıfır.
Oyuncu girdi, golünü attı.
Szymański.
En sevdiğimiz değişikliklerdir bunlar.
Tammy Abraham. Arkadaşlarının orta açma fırsatı var. Ve top ağlara mı gidiyor?
Aa,
Ve farkı bire indiriyorlar. Son dakikalar çok çekişmeli geçebilir.
Ederson çok büyük bir hata yapmadı mı orada? Yedek kulübesinden de güzel sevinçler var ama daha iyi olabilirdi.
Ve bu gol yeniden ekranda. İlk oyuncu rakibinden müthiş sıyrılıyor ve tehlikeyi başlatıyor.
Bir bakalım ya. Allah Allah ya.
Pozisyonun sonundaysa nefis bir kafa ve top ağlarda.
Beşiktaş'ın golü yedi numara Bruno Rashica.
Durum iki bir oluyor.
Fener, Türk Beşiktaş şu an inanarak geliyor.
Beşiktaş son dakikalarda beraberlik golü için geliyor. Yusuf En-Nesyri. Şimdi rakip kaleye doğru ilerleyebilir. Ve gol! Yok böyle bir aşırtma. Kaleci bu vuruşa hiçbir şey yapamıyor.
Aşırtma atmadım ki. Vay, yemin ederim çok iyi ya. Çok iyi abi. Çok iyi.
Gole bir kez daha bakalım mı? Gördüğünüz gibi çok güzel bir ara pası gönderiyor. Pozisyonun sonunda enfes bir aşırtma geliyor. Kalesini terk eden kaleci bunun faturasını ağır ödedi.
Çok büyük bir spiker hatasını şu anda görmüş olduk hep beraber. Aşırtma yok. Kaleci kaleyi terk etmedi.
Fenerbahçe'nin golü üç numara Szymański.
Ve maçın skoru üç bire geliyor.
Anons, anonstan sonra taraftarların
Ndidi.
Ve dördüncü hakem tabelayı gösteriyor.
tepkisi çok iyi.
En az üç dakika daha oynanacak. Şimdi farkı indirebilir.
Abi.
Ve kaleci kalesinde devleşiyor.
<laughs>
Yakın mesafeden geçit vermiyor.
En doğru anda reaksiyon gösterdi ve bu sayede mutlak golü engelledi.
Mükemmel. Yani gerçekten kalecilere özel çalışmışlar ya. Dedikleri gibi.
Ceza sahasına derin bir top gönderdi. Ve gol!
Oo.
Nasıl vurdu öyle? Süper bir yarım voley. Belki de kariyerin en güzel gollerinden biri.
Yani rakip takım gol attıktan sonra orta saha gitmesinin sebebi ne acaba? Hani bir an önce maç başlasın, üç üçe getireceğiz havası mı ver, vermeye çalışıyorlar şu anda, yoksa abi şu anda mükemmel ya. Taraftarların tepkisi, kamera açıları Beşiktaş tribünlerini gösteriyor şu anda. Atatürk yatayı vardı.
Beşiktaş'ın golü dokuz numara Tammy Abraham.
Ve durum üç ikiye geliyor. Ve bu düdükle maç sona eriyor. Fenerbahçe kazanıyor, üç puan alıyor.
Açıkçası çok dengeli bir mücadele oldu ve bu kadar zorlu bir rakibi bir gol farkla yenerek iyi iş çıkardılar.
Ertem Şener daha fazla girebilirdi ya. Çok az sesini duyduk.
Szymański bu maçta gerçekten olağanüstü bir oyun sergiledi. Muhtemelen takımının da en iyisiydi.
Bugün attığı iki golle taraftarların gönlünde taht kurdu ve takımının bu maçı kazanmasında belki de en önemli rolü oynadı.
En, en önemli rolü Ederson oynadı. Bu maç da üç iki bitti. Ee, Galatasaray Fenerbahçe maçını izlemek istiyorsanız, e, bir önceki videoma bakabilirsiniz. Orada da Galatasaray'ın, e, atmosferini gördük. Pankartlarını gördük. Bu videoda bu kadar. Bir sonraki videomda Beşiktaş ile, e, Beşiktaş ile bir İngiltere takımı yapalım. Sonraki videoda görüşmek üzere.